Libya'da silahların susmasından Karabağ'daki işgalin bitmesine, Rusya-Ukrayna ateşkes görüşmelerinden tahıl anlaşması ve yedi ülkeyi kapsayan esir takasına. Türkiye yürüttüğü aktif dış politikayla barışın adresi oluyor. İstanbul'un yeni görüşmelere ev sahipliği teklifiyle gözler yeniden Türkiye'ye çevrildi. Haberi izleyelim. Hemen ardından hava durumunun detaylarıyla sevgili Merve Kırsalman stüdyoda olacak.
Barış, istikrar ve diplomasi. Türkiye küresel krizlerin çözümünde öncü rol oynuyor. Dünyanın dört bir yanında çatışmalar Türkiye'nin girişimleriyle sona eriyor.
Büyük bir gururla ifade etmek isterim ki Türk diplomasisi son asırların en başarılı dönemini yaşamaktadır.
Libya'da silahlar sustu, Trablus'a kadar ilerleyen silahlı gruplar durduruldu. Türkiye'nin meşru hükümete verdiği destekle imzalanan anlaşmalar çatışmaları sona erdirdi.
Sizin sayənizdə, bu igidlərin sayəsində çox şükür torpaqlarımız azad oldu. Sizləri var olasınız.
Kafkaslar'da ise otuz yıllık işgal son buldu. KARABAĞ, TÜRKİYE'NİN AZERBAYCAN'A verdiği destekle yeniden özgürleşti.
Нашої держави, підтримку України.
Ukrayna'nın egemenliği, bağımsızlığı ve toprak bütünlüğüne olan desteğiniz için, tüm insanımıza olan, Ukrayna çocuklarına olan desteğiniz için teşekkür ederim. Bu desteğinizi takdir ediyorum.
Rusya ile Ukrayna arasında ateşkes umutları Türkiye'de yeşerdi. Antalya ve İstanbul'daki görüşmelerde taraflar bir araya geldi. Dünya tahıl krizine kilitlenmişken gözler İstanbul'daydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan liderliğinde Birleşmiş Milletler'le birlikte tahıl anlaşması imzalandı. Küresel gıda krizi önlendi. MİT'in yürüttüğü esir takası operasyonu dünyada ses getirdi. Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Rusya gibi ülkeleri içeren geniş kapsamlı değişimde yirmi altı kişi karşılıklı serbest bırakıldı. Ve Suriye'de on üç yıl sonra Şam'a dönüş. Türkiye birçok konuda muhaliflerin mücadelesine diplomatik destek verdi. Astana süreci, anayasa görüşmeleri ve diplomasi. Sonunda muhalifler Şam'a girdi. Suriye özgürlüğüne kavuştu.
Sayın Erdoğan, Türk halkı, Türkiye Cumhuriyeti tarihte doğru yerde durdu ve insani değerlerin yanında durdu ve halkların iradesinin yanında oldu.
والجمهورية التركية قد وقفت إلى الجانب الصحيح من التاريخ، ووقوفها إلى جانب القيم الإنسانية، والوقوف إلى جانب إرادة الشعوب التي تنادي بالحرية والكرامة، كان هذا هو.
Türkiye'nin sonlandırdığı bir diğer kriz de Afrika bölgesindeydi. Somali ile Etiyopya arasında artan gerilimde Ankara devreye girdi. Yoğun diplomasiyle kriz çözüldü, barış sağlandı.
Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin Afrika Boynuzu bölgesindeki barış ve istikrara olan gayretlerine teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan inisiyatif alarak görüşmeleri başlattı.
Türkiye, güven veren dış politikasıyla dünya sahnesinde çözümün adresi olmaya devam ediyor. Şimdi ise İstanbul'da Rusya ve Ukrayna'nın görüşmelere yeniden başlaması gündemde. İstanbul'daki olası görüşmeler dünya diplomasisinin odağına yerleşiyor.
Tarafları bir an önce bir araya gelmeye ve ateşkesi başlatmaya davet ediyoruz.